Hazır.
Evet.
Bravo.
Heh. Ula Salih.
Ula Ali.
Ula hani yasın?
La burayım, sen nereyesin Ali? Hani yazın Ali.
Ali alkış.
Yeni ortam çok güzel, şeye benzemiş. Var ya böyle karşısına birileri alıyor. Merhaba arkadaşlar, bugün e, yirmi yedi yıllık Gavat Ali ile şey Ali ne Emirhan'la birlikteyiz.
Ben ben
Deme öyle deme.
yirmi yedi yıllık Gavat Emirhan'la birlikteyiz.
Ali ile beraberiz.
E, evet Emirhan, neden gavatlık?
Herkes bilir en zorlandığım bölümler Salih'in olduğu bölümler. Çünkü sonrasında da zorlanıyorum kurgularken. Benim için zor bir bölüm daha geliyor.
Nereye bağlayacağım ama?
Salih, ben şu an sinirliyim, sana değil ama.
Bak nereye bağlayacağım?
Bu kadar büyüyoruz. Bir şey unutuyor seyircilerimiz.
He bak oraya bağlayacağım işte.
Abone ol.
Ha, bağla.
Şimdi ben Trabzon'dan bak yine geldim buraya. bin üç yüz lira kardeş git gel buradan orası. Bir para kazanmaya başlıyorum şu an. Ama bari bir bin olsun. <laughs> Şunu bir bin yapalım Allah rızası için, yanlış anlamayın. Abone olun, yorum yapın, beğenin.
Abone, yorum yapın, beğeni at.
Tamam.
E, ne oğlum ne?
Biz niye başlayamıyoruz?
Ne?
Artık yarışmaya başlayayım mı?
Ama dur bir saniye, bir abone olsunlar.
Başlıyorum. Salih, Emirhan, önce sapan mı istersiniz saçma mı?
Bana fark etmez ki. Her türlü girmeyecek mi bu sorular bize?
Yok, ne söylerseniz söyleyin sap.
Oğlum bak ne olur saçma sapan sorular sormayın.
Arkadaşlar ilk sorum saçma bir soru. Salih askerde hangi rütbeyi alır? A. Yüzbaşı, B. Çavuş, C. Teğmen. Emirhan bastı.
Ah elim acıdı.
Salih bin Teğmen bin
Yüzbaşı, çavuş, teğmen.
Buradaki Salih benim değil mi?
Evet.
Evet.
Çavuş
Tamam, bunun nedenini sormayacağım. Kitliyor musun?
diyorum.
Kitledi. Çavuş dedi. Aklına pis pis şeyler geldi ve yanlış cevap veriyor. Ben aslında Mehmet Salih Teğmen diyecek.
Salih Teğmen. Evet. Seymen, Teğmen.
Kelime oyunu. Şaka.
Ne oldu? Çavuşu tokatladı ya!
Çavuşu tokatladı.
Seni pislik insan laneti ay herif.
Ben açıklamayı bilmiyordum değil mi düşüncesini? Pis herifler. İkinci soruyu soruyorum. Sus. İkinci soruyu soruyorum. Sapan bir soru. Muadil ne demektir? A. Yarım, B. Eşit, C. Az.
Aha! Elim acıyor lan, niye öyle oluyor ya? Şey o sa sapan değil mi bu?
Çavuş gibi.
Evet.
M muadil eşit.
Ha, muadil ne demektir?
Şey muadil ne demektir?
Yarım eşit az.
Yarım eşit az. Eşit demektir. Son kararım, eminim kilitliyorum.
Kitledi. Ya, eşit dedi. Kitledi. Ve doğru cevap veriyor. Trabzon'dan ayağının tozuyla bir sıfır yapıyor.
Ulan o Trabzon'dan geldi. Biz nereden geldik?
Sen beni ilgilendirmiyorsun.
Sen geziyordun Trabzon'da, ben çalışıyorum orada.
Geziyor muyuz? Evden çıkmadım ki oğlum.
Ha, bana ne? So- soru sorayım mı? Yarışmamız var ya.
Soru sor, yapıştır, yapıştır gelsin.
Yarışmamız var ya, soru sorayım.
Hızlı hızlı pat.
Tamam.
Bilgi.
Geliyor. Saçma bir soru geliyor. Uzunluğuyla ünlü beş yüz T hangi duraktan geçmez? A. Nurtepe Viyadük, B. Adana Merkez, C. Şif...
Saçma soru muydu bu ya?
Evet.
C'yi söylemem.
C'yi söyleme. Şimdi C bir bir.
Ben C diyorum. Ben C diyorum.
Şimdi C bir boşluk. Tamam mı? Ee, Ankara nesiydi?
Ben bir şey sormak istiyorum. Ankara nesi şıkkı bile duymamış ki.
Ada, Ada, Adana pardon.
Adana merkezi duydun diye bastın değil mi?
Adana merkezi duydum diye bastım ama şimdi ben burada şunu demek istiyorum.
Senin kameran burası oğlum.
Ben abi niye dönüyorum oğlum?
<laughs>
Alışamadım oğlum, konsept yeni ya.
Ulan beş yüz videodur aynısını söylüyorsun, alışamadım.
Çünkü beş yüz keredir bunu değişiyoruz. Bu masa yandı, düz oldu, bir şeyler oluyor sürekli.
E değil mi?
Şimdi şöyle, ee, Adana merkezi duyduğum için bastım evet. Ama sorun ki niye bastım?
Adana merkezi duydun.
<laughs> Çünkü Adana merkezden geçmiyor mantıken. O yüzden şeyi söylemek istiyorum. C. Ama bu arada şunun sözünü duymak istiyorum.
C ne ama?
Bir saniye. Ben şimdi burada hataya meyilli olmak istemiyorum. Hani Salih bunu cevap verdi ama ben bunu diyeyim de bu olsun gibi bir şey yapmayacağına söz ver.
Evet evet.
Tamam mı?
Soru yüzde yüz doğru bir soru.
Tamam. O zaman
Soru saçma değil mi?
Saçma ama başka yerden saçma.
doğru.
Sen ne diyorsun?
Ben Adana merkez diyorum ya.
Kitliyor musun?
Evet, kilitliyorum.
Kitledi. Adana merkez dedi ve doğru cevabı veriyor.
B şıkkı neydi?
Şifa Mahallesi. Son durağı.
Ha evet, şifa ama.
beş yüz T'nin son durağı. Evet.
Aslında sapan, gerçi sapan da olmuyor.
Ne sapan oğlum?
Evet.
Merkezi de.
Hızımı kesmek istemiyorum. Sapan bir soruyla geri dönüyorum. Çizgi film kahramanı Woody Woodpecker hangi hayvandır? A. Goril, B. Ağaç kakan, C. Zürafa.
Ya basacağım bilecek bütün bu doğruların piç olacak anasını satayım ya. Ben kendim basarım, bilemem daha iyi. Ee, neydi soru? <laughs> Cevap soru falan bunlar.
<laughs> Sormayacağım. A. Goril, B. Ağaç kakan, C. Zürafa.
Woody dedim.
Woody Woodpecker.
Woody Woodpecker. Woody Woodpecker. Şey, ağaç kakan Woody. Ağaç kakan diyorum. Son kararım.
Kitliyor musun?
Kilitliyorum.
Kitledi. Ağaç kakan dedi.
Ben bunu bekliyordum.
Ve tabii ki doğru cevap veriyor.
Ben bunu bekliyordum.
Bir şey diyeceğim. Ben bu arada oyunun bug'unu buldum. Bak şimdi.
Bugunu.
O şeyin
Bugunu.
Bugunu.
bug'ını. Şey, ne, ne diyordum ben? Sugar.
Evet, şugar. O zaman saçma bir soruyla geri dönüyorum.
Sugar.
Hazırlıklı olun. Hangisini Demet Akalın yazmış olabilir? A. Survivor başlattı. B. Mantık evliliği. C. Giderli şarkılar. A. Heh.
Bozdunuz.
Bozdun. Unuttu tabii basmaya basmaya. Evet.
Ee, hangisini yazmıştır değil mi?
Ya, evet yazmış olabilir. Hangisini yazmış olabilir?
Şu anda kulüp... Demet Akalın'dı değil mi?
Evet inşallah ben dinlemiyorum çok.
Demet Akalın şey
Şu anda
Ben sen.
Survivor.
kulüpte keyfim yerinde Aras.
Sana hiç güvenmiyorum ha. Sonra diyorsunuz ki Emirhan zor soru sordu, ağlıyorsunuz orada.
Bak. Survivor başlattı. Mantık evliliği, giderli şarkılar.
Ha, bu çok kolay. Ben cevaplayayım ya.
Cevapla ama bana iki tane doğru bilirsen bana iki tane gelecek.
Doğru bilirsem sana iki tane
Evet.
Sen maviye bas.
gelecek.
Yanlış bilirsen senden iki tane kesilecek.
Ne yapıyor lan?
Ne diyorsunuz ya?
Bu bir şey diyor ama ne diyor?
Dur. Şey ya A diyorum ben ya.
Yani Survivor.
Survivor. Survivor.
A kitliyor musun?
Güneydoğu'da geçen Survivor.
Bu arada güzel soru ha.
Kitliyor musun?
Beğendim.
Kitledim ben.
Sağ ol, Allah razı olsun. Survivor başlattı dedi ve yarışmanın kendi için ilk doğru cevabını veriyor.
Ne bu?
Oğlum sürekli yanlış yazıyor ya.
Ha.
Oradan ben...
Şu an durum üç bir, haberin olsun. Sorum geliyor.
Evet.
Milattan önce on yılında doğan biri milattan sonra elli yılında ölünce kaç yaşında ölmüş olur? A altmış, B yetmiş, C kırk.
Kanka şuna basmak için o kadar odaklandım ki soruyu getirdi. Milattan önce ölen biri, milattan sonra elli yılı, elli birinci yüzyıl.
elli yılında ölünce kaç yaşında ölmüş olur?
dokuzuncu yüzyıl desek, on, elli birinci yüzyıl desek, e, elli birden dokuz çıksak kırk iki kalır. E, kırk ikinci yüzyıl kırk iki bin yaşında olur. kırk, şey ne vardı şıklarda?
<laughs> altmış, yetmiş, kırk.
Matematiğim kötü ya, yanlış şey yapmışımdır, ben kırk diyeyim.
<laughs>
Ben de söyleyeyim mi?
Cevabım kırk.
altmış.
Ben kırk diyorum.
O zaman kırk diyor. Kitliyor musun?
İstiyorum.
Kitledi.
Oğlum cevabı söyledim sana. Kitlemiyorum.
Kitledi.
altmış söylese.
Ve yanlış cevap veriyor ama yine de kazanıyor. altmış.
Yok zaten amacım buydu da. Şey nasıl atmış ya? Nasıl hesapladın?
Oğlum milattan bak milattan önce elli diyor ya.
Milattan sonra elli diyorum.
Milattan, milattan önce on diyor ya.
Milattan sonra elli diyor.
Şimdi güneş kendi etrafında dönmez.
Milattan önce on. <laughs> Hayır dur dur.
Şimdi
Milattan önce on.
tamam.
Milattan sonra elli bir.
elli.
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 Tamam.
E tamam.
Kardeşim sıfır nerede?
elliden
Yüzde elli çık. Sıfırda İsa'nın doğumu.
eksi elli. Tamam.
Ondan on ekle altmışta.
Salih'cim çek.
Tereren ten tereren ten. Tekerleme tozuyla leblebi söylemek. <laughs> Leblebi tozuyla tekerleme söylemek.
Evet. İyi günler.
Kalk şu artık, yeter git ya. Ya İrem şunları çıkartsanıza. İrem, İrem, İrem gidin tutun şunları çıkartın.
Hayır, hayır. Seni buradan alamazsın.
Çıkart şunları.
Çağırıyor seni.
Hadi çıkın.
Security.
Gelmez.
Çıkın dışarı ya.
Tamam ya. Bu ne lan, security almışız oğlum, bayağı geliştik.
Yeter ya. <laughs> Burası bir koltuk sevdası ya. Hadi. Öf.
Selam. Sanırsam Salih'le çektiğimiz videonun cezası buydu. Leblebi tozuyla tekerleme mi hikaye mi ne? Tekerleme mi?
Tekerleme.
Hikaye tamam. Tekerleme söyleyeceğim. Ee, ben de <laughs> inşallah ölmem. Yani.
Hepsini alma.
İçiyorum. Leblebi tozu bak hakiki. Çorum leblebisi. Oo.
Hepsini alma diyorum. Yeme yeme, tekerleme söyle. Ağzını aç. Aç, püskürecek o işte, olay bu. Hadi tekerleme.
Bir berber bir berber. Keşke.
Oğlum. <laughs> Oğlum yavaş.
Bunu istediniz.
Tamam şimdi bana güzel bir gülümse.
Çok iyi. Burayı kes.
Tamam, şimdi hepsini çıkartabilirsin.